Çevresinde dediğinizde sadece mouse'unuzun etrafındaki 1280 çarpı 720'lik bir alanı kapsıyor. Sonra oyun kaydı dediğinizde
Yaradana kurban.
Namussuz seni. Çık git lan bu odadan. Siktir git lan buradan.
Sen yine geldin mi?
Geldin kör müsün?
Pislik yapacağım.
Ben senin bıyıkına kurban olayım.
Eşşoğlu eşeğe bak ha.
Abilerim, abilerim, gözünüzü seveyim kıymayın bana.
Dedim ki niye?
Anan seni şeytandan 3 gün önce doğurmuş oğlum.
Ah alçaklara.
Patlat beni Mizo abi.
Tamam.
Patlattın beni, patlat.
Senin baban şarap çanağına sıçayım ben be.
Sana bulacağım lan. Hepinizi bulacağım bir gün.
İşte geliyor özel harekat.
Seni hiç gözüm tutmadı. Sende sinsilik var. Sende sinsilik var.
Ay korktum be. Yeter!
Adam var ya, anamı avradıma küfür diye burada bitirecek beni. Defol git buradan. Şeytan vursun senin yüzüne. Rezil ettin takımı ya. Ne oyunlarda başarılısın, ne başka bir şeyde başarılısın.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni, amin.
Ya ben seni temin atmadım mı? Nereden geldin buraya?
Yeter, yapma bunu bana.
Konuşma lan! Lan! Adamı delirtme!
Geldim işte, buradayım. Neden evde yolmuş bir tavuk gibi bağırıyorsun?
Osman'ım nereye gidersin?
Elinin körüne giderim Safiye.
Gel kalk.
Haber haber, geri zekalı bir çocuk.
Dur kardeşim, geçme.
Bana sakın 5 metreden yakın yaklaşma yılan. Gözlerindeki elektrikle senin başını yakında ezerler. Yürü git. Yürü git.
Hoca üstüyüm, gel beni al.
Defol şuradan.
50 kuruş versene.
Eyvah, gene geliyor.
Allah afiyet olsun.
Herif benimle uğraştı, sonunda yandı bitti kül oldu it oğlu it.
Ama şu anda götüm yanıyor. Anam götüm yanıyor. Aa, götüm yanıyor. Adım götüm yanıyor.
Ben beyinsizmişim.
2 numara sağında adam. Öyle mi? La dur, havaya niye sıkıyorsun oğlum? Adamı gördükten sonra sık. Allah Allah Allah. Al şunu. Havaya niye sıkıyorsun? Gökhan. Dostumuzu çağırsana.
Osman seni çizdim ha.
Burada dur. Burada dur. Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Köprü var. Köprüyü atlıyorsun.
Sola git. Arkana gel. Gel gel.
Adıyaman. Adıyaman'ı böyle sağa çeviriyorsun.
Şu yandaki direğin yanına yapış.
Çağrı, çağrı yap. Lan oğlum uçağı niye sıkıyorsun?
Olduğun yerden kaldır. Buralar bak kalabalık. Bir ekip var burada. Bir numara ne yapıyorsun kanki? Kaldırsana ya. Tövbe estağfurullah.
Atın yumruk, ellerinize sağlık ama siz beni burada bekleyin, tamam mı? Yumruk atmayı bilmiyorsunuz daha bot herifler. Abi ben...
Neredesiniz lan?
Abi raşla raşla bir numara abi raşla.